Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne oyunu ya bu? Yılan oyunu oynayacağız. Şimdi karakterimi değiştirmek. Bu karakteri yapacağım. Bakın arkadaşlar, şimdi nasıl hareket edeceğim. Neredeler bakayım. Allah ye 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 Yusuf ye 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 Yusuf ye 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 ye. Arkadaşlar şimdi şunu yiyeyim, şunu da yiyeceğim. Gel misin nesin? Gel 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 gel. An. Yenildim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yeniden oyuna başlayacağım. Ve bununla çok büyüyünce videoyu kapatacağım. Şurada bir basamadık ha. Arkadaşlar yorumlara yazın. Bu oyunu istiyor musunuz? İstediğiniz oyunu söyleyin bana. Oyunu oynarım. Tabletimdeki oyunları söyleyin. Mesela bu oyun var. Yılan oyunu yazabilirsiniz. Minecraft 2 tane var. Bir tane gerçek hayatta Minecraft diyebilirsiniz. Diğerine de sade Minecraft diyebilirsiniz. Sonra başka hangi oyunlarım vardı benim? Beri oyunu diyebilirsiniz. Durun arkadaşlar, 2 dakika oyunuma bakacağım. Başka hangi oyunum var? Geek Simulator da diyebilirsiniz. Oyunları ben oynarım sizin için. No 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 no. Anam. Arkadaşlar şimdi ben çok büyüyeceğim. Bunları yeneceğim. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar şuradan başlayalım şöyle. Bu arada arkadaşlar birisi kırar. Bunu yemem için çok şeyler yapmalıyım. Şimdi ben buradan bir şey yapacağım. Şimdi arkadaşlar şuraya basarsam çok iyi olur. Nerede lan bu? Hakikat nerede? Şurada mı? Heh, oradaydı. Doğru.
Arkadaşlar bunları ben alamıyorum. Tabi arkadaşlar nerede ya bunlar? Dur. Başık mıymış? Nerede, nerede, nerede bu ya? Nerede? Heh, burada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyuna bastım şimdi. Ben onu yersem çok iyi olacak. Ben de çok küçüğüm arkadaşlar, gülmeyin. Yani. Herkes yiyorum, herkesi, herkes yiyorum, herkesi, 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 herkesi. Herkesi yiyeceğim, herkesi, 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 herkes, herkes. Herkes gelsin başıma, na, na, na. Herkesi yerim ben, herkesi yerim ben. Herkesi yiyeceğim ben, herkesi yiyeceğim ben. Kral benim. Arkadaşlar az önce kraldım. Şimdi değilim. Ne kadar büyüküm görüyor musunuz? Allah yedi beni, yedi beni, yedi beni. Şimdi ben seni yemez miyim? Sizi çok fena yapacağım abi. Hepinizi öldüreceğim. Om, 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 om. Hom, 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 hom. Hom, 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 hom. Herkes yiyorum, herkes, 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 herkes. Herkes gelsin başıma gel. No, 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 ne, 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 no, ne, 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 no, ne, ne, no, ne, ne. Ne, ne, no, ne, no, ne, no, ne, no, ne, no. No, ne, no, ne, no, ne, no, ne, no, ne. Yani bunu yersem çok fena olacak. O beni yedi arkadaşlar.